Akit gazetesiyle başlıyoruz. Manşet: Sudan'da katliama sessiz kalamayız. Erdoğan, İSEDAK toplantısında Suriye ve Gazze'ye dikkat çekti. Dakikalar önce görüntülü haber olarak ekranınıza getirdik Başkan Erdoğan'ın açıklamalarını ve Akit gazetesinde de bugün manşette. İstanbul'da gerçekleştirilen 42. İSEDAK toplantısına katıldı Başkan Erdoğan. Suriye ve Gazze'nin inşasına destek istedi. Sudan'da yaşanan katliamların durdurulması gerektiğini vurguladı. Sudan'dan gelen görüntüler çok ama çok üzücü. Vahşetin, katliamın haddi hesabı yok. Son günlerde Sudan'da yaşanan sivil halka yönelik katliamları göğsünde kalp taşıyan hiç kimsenin kabul edemeyeceğini söyleyen Erdoğan, Sudan'da akan kanın bir an önce durdurulmasında en büyük sorumluluk hiç şüphesiz İslam alemine düşüyor dedi. Türkiye'nin desteğiyle Suriye'de yaptırımların peyderpey kalktığına işaret eden Başkan Erdoğan, komşumuz Suriye'nin yeniden ayağa kalkması, eski günlerine kavuşması önceliğimizdir dedi. Erdoğan, Gazze konusundaysa İsrail'in kötü sicilini hatırlattı. Ne Batı yakanın ilhakına ne Kudüs'ün statüsünün değiştirilmesine müsaade ederiz diye konuştu. Kazanan Türkiye olacak manşette yer alan bir başka başlık. Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısı sonrası yaptığı açıklamada 81 ilde toplam 500 bin konut yapılacağını belirtti. Türkiye'nin savunmada tarih yazmaya devam edeceğini vurguladı. Başkan Erdoğan, ittifak ortağımız ve milletimizle beraber Cumhuriyetimizin ikinci asrını Türkiye yüzyılı yapana kadar durmadan, dinlenmeden çalışmaya devam edeceğiz. Terörsüz Türkiye menziline varıldığında kazanan İstanbul kadar Diyarbakır olacak, Türkiye olacak. İnşallah bunu başaracağız dedi. Akit gazetesinde sürmanşette LGBT PKK'dan farksız başlığını görüyoruz. Sosyokültürel terörizm olarak LGBT lobileri raporu yayınlandı. İstanbul Aile Vakfı'nın yayınladığı toplumsal cinsiyet karmaşasında kültürel terörün sosyalleşmesi, sosyokültürel terörizm olarak LGBT örneği başlığı, Profesör Doktor Adem Palabıyık'ın kaleme aldığı araştırma raporuyla kamuoyuna duyuruldu. PKK'nın hedef aldığı annelik rolünün LGBT'nin hedefiyle tamamen aynı olduğu ve aynı amaca hizmet ettiği vurgulandı. LGBT lobilerinin PKK'nın sosyokültürel alanda yapmak istediklerini yöntem farklılıklarıyla gerçekleştirmeye çalıştığını belirten Profesör Palabıyık, LGBT terörü de öncelikli anneliği çökertmeyi hedefliyor. Özellikle ailelerin dağılması, milli ve manevi değerlerin yozlaştırılması, nüfusun azaltılması hedeflenmiş. Busa milli güvenlik sorunu dedi. Raporun teşhircilik ve mahremiyet dönüşümü arasında terörizmin yeniden tanımlanmasına giden yol adlı bölümünde terör örgütü PKK'nın ve LGBT'nin sosyal ağlar üzerinde benzer kodlarla annelik kavramını çökertmeye çalıştıkları vurgulandı.
Zeyrek öldü, talan başladı. Beykoz'da CHP'li üyelere kişisel zenginleşme tepkisi. CHP'li Bodrum'da rüşvet suçüstü oldu. Bunlar Akit Gazetesi'nde yer alan haberlerden bazıları. Akit Gazetesi'nde manşet ve sür manşete göz atmış olduk. Sırada Sabah gazetesi var. Sabahın manşeti Cumhuriyet'in en başarılı kadrosuyuz. AK Parti'nin iktidardaki 23. yılını şanla, şerefle geride bıraktığını belirten Başkan Erdoğan, Cumhuriyetimizin ikinci asrını Türkiye yüzyılı yapana kadar durmadan, dinlenmeden çalışacağız dedi. Başkan Erdoğan'ın bu açıklamalarını az önce Akit Gazetesi'nden yine manşetten okumuştuk. Hürriyet gazetesinde Kıbrıs'ı Möni'ye almak istiyorlar başlığı var. Cumhurbaşkanı Erdoğan, bölgemizde kurgulanan yeni emperyalist oyunda Kıbrıs adasının da Möni'ye eklenmek istendiğine dair güçlü sinyaller alıyoruz uyarısını yaptı. Başkan Erdoğan'ın bu açıklamaları son derece önemlidir, dikkat çekicidir. Herkesin bunu iyi okuması gerekir. Milliyetçi Hareket Partisi lideri Türkmen Bey'i Devlet Bahçeli bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde partisinin grup toplantısında bir konuşma yapacak. Plan, program bu şekilde, çok önemli açıklamalar yapacağı belirtiliyor Devlet Bahçeli'nin. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bir seçim süreci yaşandı. O seçim sürecinde yeni bir cumhurbaşkanı Kıbrıs'a geldi. Kıbrıs'ın yeni cumhurbaşkanı oldu bir isim. O süreç içerisinde siyasi koridorlarda, medya koridorlarında fısıl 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 bazı ifadeler konuşuldu. Ve dahası sosyal medyada gazeteci, siyaset uzmanı, siyasetçi gibi kimliklerle, ünvanlarla birileri Cumhur İttifakı'nda büyük çatlak var, şudur budur, Bahçeli yine plakadan bahsetti vesaire diye ilginç ifadeler kullandılar. Kıbrıs'ı Möni'ye almak istiyorlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan bölgemizde kurgulanan yeni emperyalist oyunda Kıbrıs adasının da Möni'ye eklenmek istendiğine dair güçlü sinyaller alıyoruz uyarısını yaptı. Başka söze gerek var mı? Bakalım Türkmen Bey'i Devlet Bahçeli bugün partisinin grup toplantısında neler söyleyecek? Peki hadi geçelim Yeni Şafak gazetesine. Yeni Şafak gazetesinde manşet, işkenceyi ifşa edene işkence. Dikkat çekici bir manşettir. İşkenceyi ifşa edene işkence.
Peki Yeni Şafak gazetesinin bu manşetinin spotunu ben çok merak ettim. Bir bakalım efendim. Side Teman hapishanesinde İsrail askerlerin bir esire tecavüz görüntülerini sızdıran başsavcı Yifat Tomer Yerushalmi, Netanyahu yönetiminin hedefi oldu. Baskılar sonucu istifa eden Yerushalmi, pazar günü intihar notu bırakıp ortadan kayboldu. Başsavcı saatler sonra bulundu ve gözaltına alındı. Bu önemli bir mevzudur. Siyonistler çok azmış durumdalar. Bazı Siyonistler neden bulur? Peki efendim. Türkiye Gazetesi'nde Afrika'dan üs çağrısı manşetini görüyoruz. Savunma ve diplomasideki başarılar dünyanın ilgisini Türkiye'ye yoğunlaştırdı. Afrika'dan pek çok ülke Türk Silahlı Kuvvetleri ile işbirliği istiyor. Başkan Erdoğan'ın Afrika kıtasına seyahatler düzenlediği süreçte muhalefet medyasında şöyle bir algı oluşturuluyordu. Biraz hafızalar zorlanırsa herkes hatırlayacaktır. Gerçi bazı çevrelerin her gün ortaya attıkları iftiraların, yalanların haddi hesabı yok. Bu nedenle insanlar geçmiş yıllardaki o iftiraları hatırlamakta zorlanabilir. Başkan Erdoğan Afrika kıtasına seyahatler düzenlediğinde, yani Afrika açılımı gerçekleştirdiğinde muhalefet medyasındaki bazı gazeteciler, muhalefet medyasında yer alan bazı haberler Başkan Erdoğan işte kaçacak, Afrika'da kendine yer arıyor şeklindeydi. İyi hatırlayınız, çok iyi hatırlayınız. Bugün geldiğimiz nokta nedir? Afrika ülkeleri ne diyor efendim? Türkiye Gazetesi'nden okuyalım. Afrika'dan üs çağrısı, savunma ve diplomasideki başarıları dünyanın ilgisini Türkiye'ye yoğunlaştırdı. Afrika'dan pek çok ülke Türk Silahlı Kuvvetleri ile işbirliği istiyor. Yani Afrika'dan pek çok ülke Mehmetçik, Türk gelsin bizim ülkemizde konuşlansın diyor. Bir BOP vardı. Muhalefetteki pek çok kişi BOP'u yanlış anladı. O BOP'un ne olduğunu icraatlarıyla, söylemleriyle Başkan Erdoğan bir kez daha göstermiş oldu. O BOP'u, Siyonistlerin Büyük Orta Doğu projesine Başkan Erdoğan aldı, Büyük Osmanlı projesine çevirdi. Muhalefet, bizdeki muhalefet ışıl mışıl uyusun ve iftiralarla, bambaşka yönlendirmelerle kendi seçmenlerini de konsolide etmeye devam etsin.
Akşam gazetesi İslam alemine 4 mesaj manşetini atıyor Erdoğan. İSEDAK zirvesinde konuştu. Suriye'yi el birliğiyle ayağa kaldıralım. Batı Şeria ve Kudüs'ün statüsüne dokunulamaz. Sudan'daki katliamlara kayıtsız kalamayız. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti İslam dünyasının ayrılmaz parçasıdır. İşte birileri ne yapıyor? Diyor ki efendim, işte Kıbrıs gözden çıkarıldı. Kıbrıs'ı kim gözden çıkarır ya? Kim? Şehit sularıyla, şehit kanlarıyla sulanmış o toprakları kimin ne haddine gözden çıkarmak bilmem ne. Türkiye'deki muhalefetin en büyük sıkıntısı ne? Gözleri Erdoğan düşmanlığıyla bürünmüş. Başka bir şey göremiyorlar. Erdoğan düşmanlığı, Erdoğan düşmanlığı, Erdoğan düşmanlığı. O yüzden muhalefeti de yanlış yapıyorlar. Doğru düzgün yapamıyorlar. El kadar bebeler gibi, çocuklar gibi yaptıkları muhalefeti de ellerine yüzlerine bulaştırıyorlar. Sıkıntı burada. Arkadaş, Başkan Erdoğan'ı kişisel olarak sevmeyebilirsiniz. Kendi bileceğiniz bir şey. Ama yiğidi öldüreceksin, hakkını yemeyeceksin. Siyaset dünyasında şu an bulunan herkesin kulağına küpe olmalıdır. Nedir o? Yiğit ölür, ünü kalır. Öküz ölür, gönü kalır. Her siyasetçi bu şiarla, bu şuurla hareket ederse, emaneti teslim ettiklerinde arkalarında ne kalacağını da belirlemiş olurlar. Aslında herkes belirliyor. Milliyet gazetesine bakalım. İsrail'in Türkiye ağrısı Milliyet'in manşetidir. Türkiye'nin diplomasi ve askeri gücü İsrail için kabus oldu. İsrail yönetiminin Türkiye'den rahatsızlığı İsrail ve Amerikan basınına da yansıdı. Kıbrıs uyarısı, bu da bir başka başlık Milliyet gazetesinde. Büyük konuşmak olmasın, bu kendi kişisel kanaatimdir. Mehmetçik Gazze'ye gidecek. Sanat eki Milliyet Gazetesi 25 yıldır hasret sana memleket. Ahmet Kaya anılıyor. Allah rahmet eylesin. Kişileri, birileri bambaşka şekilde yönlendirmişti. Kamuoyuna lanse etmişti. Ahmet Kaya'ya yıllar önce yapılan bir ödül töreninde yapılan o suikast itibarını gün gibi hatırlıyorum. Sözde birileri milliyetçilik adına bunu yapmıştı. Ahmet Kaya onlardan daha milliyetçiydi be. Ahmet Kaya'nın ahı, ailesinin ahı, ona çatallar vesaireler, kaşıklar fırlatılmasına, sonrasında da linç edilip yurt dışına gitmesine sebep olan o süreci başlatanlar bugün ibreti alem olmuşlardır.
Peki bir dakikam var. Hızlıca diğer gazetelerin manşetlerine de bakalım. Araya gideceğiz. Takvim Gazetesi ekranımıza yansısın. Hizmet sevdamız ilk günkü gibi Takvim Gazetesi'nin bugünkü manşeti Erdoğan, Başkan Erdoğan'dan 23. yıl mesajı. Vekillik rüşveti Takvim Gazetesi'ndeki dikkat çeken ama şaşırtmayan bir başka başlık. Fail İsrail, Gazze'de de Sudan'da da kan döken aynı terörist. Hiçbir farkı yok. İşte Gazze bir anne, açlıktan kemikleri çıkmış bir bebek. İşte Sudan bir anne, yine çaresiz bir anne ve açlıktan kemikleri çıkmış bir bebek. Peki hızlanalım. Milli Gazete düşüyor ama hissedilmiyor manşetini atıyor. Enflasyon verilerini konu ediniyor. Doğru Haber Gazetesi emperyalist Amerika'nın yeni hedefi Nijerya manşetini atıyor. Diriliş Postası'nın manşeti çifte standart sona ermeli. İlim Yayma Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı Bilal Erdoğan, İsrail'in Gazze'de soykırım yaptığına dikkati çekerek uluslararası kuruluşların İsrail'e yaptırım uygulamamasını eleştirdi. Bilal Erdoğan, gerçek barış silahların susmasıyla değil, çifte standartların son bulmasıyla mümkündür diye konuştu. Fanatik Gazetesi kusursuz Fenerbahçe manşetini atarken Fotomaç Gazetesi efendim Aslan'ın Lokman ısrarı ve Fener'in Sörloth rüyası başlıklarını atarak takımlarımızdaki transfer konularını manşetine taşıyor. Bir araya gidelim. Saat başında tekrar bir araya gelelim.